Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in doğum gününü sette arkadaşları böyle kutladı. İşte pasta getirerek önüne üfleten oyuncuların Mert Ramazan Demir ile ve bir başkasının doğum gününü aynı anda kutluyorlar.
Baby, you give me ice and fire.
Şimdilik benden bu kadar olsun.
You're giving me wind and rain.
Sizlere iyi seyirler diliyorum.
You're some kind of butterfly.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.